Bizi yanlış bir yola sokmuşlar. Tıpkı ayakkabılarını ters giyen bir adam gibi şaşkınlıkla sağ ayakkabını sola, solu sağa giysen ne kadar gidersin? Ayakkabı ayağını rahatsız eder, durur düzeltirsin. Cumhuriyet Türkiye'si bu millete ayakkabıları ters giydirmiştir. Belli bir müddet sonra bundan rahatsızlık duracak, bu ayakkabılar değişecek. Laikliğin yerine hilafet gelecek. Gavur yazısının yerine İslam yazısı gelecek. Laik ahlakın yerine Allah ahlakı gelecek. Gelecek. İstediğin kadar uğraş. Biz kürek çekmesek bile ilerleyeceğiz. Kudurun, çatlayın. Adetullah icabı. Siz hakimiyetinizi devam ettiriniz. Buradan da ilan ediyorum. Ben yaşadığım kadar yaşayacak değilim. seksenden gidiyorum. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Vasiyetimdir. Yeri geldi söylüyorum. Ona zerre muhabbeti olanla benim dünyada ve ahirette bir alakam olamaz.